Evet arkadaşlar, bugün PUBG videosu çekiyoruz. Maç çekişmeli. Burada Tuğba var. İyi oğlum, Mauro Icardi var. Kira var. Çin nene. Eşref kasıyoruz. Şuraya atlayacağım ben, oraya değil. Davet ettim. Kabul etti. Tüh, etmedi. Şuraya atlayalım ki adam olmasın. Hepsi buraya atlayacak zaten. Yani yarısı şuraya atla, şuraya atla, şuraya, şuraya. Yani biter o yüzden. Çok iyi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kurgu değildir. Haberiniz olsun. Kanka saçım birazcık kötü olmuş. Saçıma bakmazsınız değil mi? Geldik. Çok iyi. Oo, Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Oğlum Mauro Icardi ne yapıyor oğlum? Ne diyor oğlum? Hayır. Hayır. Cin nene. Allah'ım ya, sabır ver bana ya. Mauro Icardi. Cin nene. Cin nene vuruyor bak. Oo, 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 2. 2, 2, 2. Ben oraya atladım, şuraya atlayacağım. Şimdi buraya atlayalım. Şuraya atladık dün. Şimdi buraya atlayalım. Hesap veriyorum bir tane. Buz değerli full. Abone olan ve ID'sini yazana. Ve abone olanlara ayrı bir de 360 UC atıyorum. Kendim UC almıyorum. Takipçilerimi vermek için onları alıyorum. Oo, M4, M4, M4'e geçelim. M4 babamıza geçelim be. 79. 79 da ben ne yaparım ne? Şunu al, şunu al.
Aldım ikisini de. Çok iyi. Şu seti yanlış giymişim. O yüzden bu seti giydim. Aldım onu da. Oo. Arkadaşlar çok çekişmeli ya. Dilim tutuldu. Ben şuraya çıkacağım. Birisi gidiyor. 4 kill çok iyi. İyi iyi. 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 Birinci olabilirsek mutlu olurum. Orada da var. Arkadaşlar Mauro Icardi'yi öldük ya. Lootuma sıktı. Allah'ım. Çok sinirlendim şu an. Oraya atlasam mı ki? Atlarım. Oradaki lootumu alırım. Hızlıca onu. Şuraya atlayalım bak. Çok iyi. Oh. Allah'ım inşallah ölmem. Arkadaş inşallah kurtarmaya yakın. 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 Şuraya şuraya şuraya. Çok yakın. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Oo. Baba oraya yaparım. Yapıyor muyum skoru? İnşallah yaparım skoru. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim kırmızı çizgim. Zaten hiç destek çıkan yok. Ona üzülüyorum.
Eline sağlık yazan yok. Bunu üzülüyorum. Nasıl? Ortaya mı açtılar bunlar? Tanınmayı aldık. Çok gergin mi? Ya bak. Mauro Icardi'nin var şimdi. Oraya atlamayacağım bile. Canım yok. Kurtarmam yok. Şuraya atlayalım. Şuraya işaretledim. Ya 5 kill ne ya? Allah'tan adamı da aldım 2 kez. Daha maç var. Çok var. Ama bayağı bir süre olmuyor. O yüzden 2 saat falan oluyor en fazla. 2 saat yaparım en fazla. O yüzden yani saat akşam saatin 18 geçiyor. Sizin için bu videoları çekiyorum yani bir abonesi alırım. Yani paralı değil, bir şey istemiyorum ben sizden. Tek ricam bir tane abone. Bir abone ücretsiz, ücretsiz yani.
Bu ne? Of. Çok iyi. Fişek attım ama inşallah düzgün verir. Öyle. Oha. Geliyor. O nasıl bir şey? Ya abi loot vermezse vallahi oyunu şikayet ederim resmen bak. Sinirlenirim ya. Aldım o ikisini. UMP'yi alalım. UMP'yi daha doğrusu. Hepsini tak yaptım, geçtim üstünden. Oo bak. Abi düzgün ver ya. Ne olur düzgün ya. Allah'ım niye FAMAS veriyor anlamıyorum ya. OKM falan alırız. UMP'yi atalım. FAMAS alalım. FAMAS da iyidir. Ama o buggy. Aldık bunda 8 kill iyidir. Burada iyi oluyor. Hayır. Heh. Hayır hayır hayır. Yanlış şey. Famas bunu al. Birisinden bile güzel bir şey çıkmadı ya. Mauro Icardi'yi bulacağım ben. Bıçak atmazsam ben neyim? Hayır ya. 3. Şunu at. Şunu at. Hayır hayır. Bunu kullanalım. Ha, bunlar kullanılmıyor ki ya. Of.
Ama bir sürü aldık bunun. O yüzden bir bırakalım mı? Bırakalım bence. Yok ya, kendi kullanılır. MG falan bulursan çok iyi kullanılır. Şunu alalım. Ve 4x'e koyalım ve şey yapalım. Bundan birazcık 50 55 bırakalım. Birazcık da M4 alalım. M4 mermisi alalım yani. 245 zaten. Bir maç daha var. 38 kişi. Oy. Ha, birinci olamayız ya. Şu fişek var ya, iğrenç bir fişek. Yani bir de almıyor. Önünden bile geçmeyeceğim. Adam yok ya, sıkıldım. Sıksak bir dert, sıkmasak bir dert. Burada şey var mı? Oh. Varmış ya. Çok iyi, çok iyi. Para da bulduk. Bıçağı atalım. Heh, bıçak yok zaten. Hayır hayır. Kalsın. Hop. Ne o açık. Ha. İşaret fişeği bulursak inşallah AVM çıkar. Bak Mauro Icardi her şeyi alıyor ya. Bulacağım onu. Arkadaşlar canlı yayın nereden açılıyor onu ben bilmediğim için açamam. Hiç hayatımda hiç açmadım. Bir söylerseniz açacağım da. Nereden açıldığını bir yorumlara yazar mısınız? Bir de ID bırakın. Ekleyebilirim.
Abone olup ID'sini bırakana şey yapıyorum. Ünlü YouTuber'la tanıştırıyorum. O da isteğimi kabul ederse 5 tane ünlü YouTuber'ın ID'si var bende. O yüzden arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dakika. Aa, ben buna gidemem. Yani bir şey değiştirdim de o yüzden şey olduğu için burada şuna geçeceğiz. Şaka. Şaka. Şaka demelisin. Çok güzel bir şey buldum bak. Tank buldum. Tank. Huu. Çok iyi, çok iyi. Sür. Çık çık çık. Hop hop. Of. Böyle zor düşürler. Şuraya gideceğim. O mağara yukarı zaten Povin nerede? Povin uzaklarda. Dur inşallah. Burada birisi varsa yoksa ben ona hayır. Bak o mağara yukarıda olmasın. Tek isteğim. Ya illa pusmamı mı istiyorsunuz siz ya? Bunun şeyi vardı. Burada pusuyor net. Bu burada ortayı açmışlar. Burada yok. Çok iyi. Gir, gir, gir. Bir dakika. Bunu da almışlar ya. Bir şurada vardı, bir de şurada vardı.
Bunlar nerede ya? Aa, alan bunun içinde. Burada bekleyeceğim ben ya. En iyisi burada beklemek. Burada 14 killi 8. Bence sizce burayı alır mıyım? Nerede olduğunu bilmiyorum ki ya. Her yerde korna çalayım mı? Dur. Gördüm. Aha. Pavin yine. Bak geldi Pavin. Of. Arkadaşlar bundan da kaç şey aldık. Çok iyi. Mük. İkinci maçımıza geçelim hemen. Bunu paylaşacağım. Ondan sonra ikinci maça geçelim.